BGazete ekranlarından mutlu günler. Bugün Bursa'da çok güzel bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Yağız'ın Karavanı projesiyle yola çıktılar. Bursa'ya bize konuk olarak geldiler. Yağız on dört yaşında harika bir delikanlımız. Annesiyle beraber bir karavan yolculuğu yapmak istemiş doğum gününde. Hikayemiz de böyle başlıyor sanırım.
Bu misafirperverlik için önce Nazan Hanım'a, sonra buradaki konaklama e, otelimize çok teşekkür ediyoruz ve Aydın ailesine çok teşekkür ediyoruz. Şöyle e, aslında çoğu annenin yapmaya çalışıp da yapamadığı, hayal ettiği bir şey. Biz de geçen sene hayal ettik. Yağız on dört yaşında serebral palsi. Bu bizim için kötü bir şey değil. Neden değil? Hayatın olması gerektiği bir nokta diye düşünüyorum. Bu on dört ameli-, on iki tane ameliyatın her bitiminde yeni bir ameliyat haberi alacağımız için biz umutsuzluğa kapılmamak adına bir yolculuğa başladık. En son ameliyatımızda sabaha karşı beşte vücudu alçılar içindeyken Yağız'a dedim ki Yağız, alçılar açılınca ne yapacağız? Hayal kuruyoruz. O da bana dedi ki anne gezmeye gidelim. Nasıl gidelim? Nereye gidelim? Karavanla gidelim dedi. Karavanla arkadaşlarıma dedi gidelim dedi. Çünkü en çok ihtiyacımız olan şey arkadaş. Biz çocuklarımız büyüyor, büyütüyoruz ama torbalarına an bırakmak için, anılar bırakmak için bir yolculuğumuz olması gerekiyor diye düşündük. Ve bundan dolayı Yağız'la her ay gidebildiğimizce aileyi ziyaret edeceğiz. Biz de o ailelerin içine gireceğiz ve mutlu olacağız onlarla. Yağız da böylece sosyal bir çevre yaratacak, arkadaşlar edinecek. Bizim için en önemli şey bu. Doğru mu Yağız?
Evet.
Bursa'da iki ailemizi ziyaret ettik Bursa köyü çevresinde. Çok mutluyduk.
Ben Yağız'a dün İznik'ten misafir oldum karavanla. Önce İznik'te bir ailemizi ziyaret ettik. Ardından Bursa'ya geçtik ve buradayız. Dışarıdan bakıldığında Esin Hanım bunu çok güzel başarmış. Ona göre çok kolay olan bir şeyi yapıyor ama Yağız gibi biraz desteğe ihtiyacı olan çocuklarımıza bakmak çok da kolay değil. Dün diğer ailelerle de görüştüğümde Esin Hanım'ın bu noktada artık böyle en üst seviyeye geldiğini, kendisini ve Yağız'ı çok üstlere taşıdığını, Yağız'ın aslında çok normalleşmiş bir yaşamın içerisinde olduğunu gördük. Diğer çocuklarda ne yazık ki bunu yaşayamadık. Biliyorum ki çok çaba sarf etmişsinizdir. Hem Yağız olarak, <laughs> Yağız harika, Yağız harika bir çocuk bu arada. Ee, çok sıcakkanlı bir çocuk ve çok iyi iletişim kurabilen bir çocuk.
Evet.
Ee, çok sevdim ben seni. Seninle program yapmak da, iki günlük yolculuk yapmak da çok keyifliydi. Ee, neler yaşadın? Ee, en iyi sen biliyorsun. Annen evet bir sürü zorluğu yaşadı ama sen e, birebir içindeydin birçok şeyin.
Çok güzel şeyler yaşadım.
Mes.
Çünkü Çok güzel karavanla gezdim. Çok güzel arkadaşlar gördüm.
Biz de seninle çok keyifli gezdik.
İnsanlar, insanlara ulaşmak nasıl duygu Yağız?
Güzel gidiyor.
En çok ne yapmayı seviyoruz biz anne oğul?
Gezmek.
Gezmeyi.
Gezmek çok keyifli değil mi? Biz de çok keyif aldık seninle gezmekten. Ee, yolculuğumuz nereye devam ediyor? Ne yapacağız? Biz e, sizin İznik ve Bursa ayağınızla birlikteydik. Bundan sonrası da ne var? Nereye?
Manisa Soma'ya gidiyoruz. Arkasından Didim'e gidiyoruz.
O çok keyifli bir yolculuk yapacak öyleyse Yağız.
Evet. Bu turu böyle tamamlayacağız. Sonra Eylül'de çıkacağız. Yolumuzu nasıl belirliyorsak bize e, mesaj dolaşıyor ailelerimiz. Biz buradayız diyor. Gelin diyor. Çok hoş.
Ee, sizinle olacak aileleri nasıl belirliyorsunuz?
Aa, biz yayın, yazılarımızı yazdık. Sosyal medya hesaplarımızdan, Yağız'ın ve benim sosyal medya hesabımdan. Tabii bu arada çevremizden kurumlar aramaya başladı. İşte e, ya niye tek başınıza yapıyorsunuz? İşte dernekler üzerinden gidelim. Biz bunu öyle bir şey düşünmedik ki. Biz profesyonel bir şey istemedik. Biz bir anne ile oğlun sesini duyuralım istedik ki nice anneler ve oğullar, kızlar var. Bundan dolayı da çok önemli bu bizim için. Umarım herkes e, bunda bir payı olsun diye biz de olur. Ben olurum, başka aile olur, biz de destek oluruz. Sesimiz duyulsun. Sadece engelliler gününde değil. Bizim çocuklarımızın hayatının içinde olmalı. Ve o aileler bana ulaştığında Şanlıurfa'dan, Gaziantep'ten, Diyarbakır'dan, Antalya'dan farklı farklı bizim için önemli olan onlarla beraber tanışmak ve Yağız büyüdüğünde onlara arkadaş olsun. Yağız da onlara yaşanmışlıklarını anlatsın, onlar da Yağız'a yaşanmışlıklarını anlatsın. Evet, ufak tefek.
Ee, onlara e, sizin için ufak tefek ama aileler için önemli olan e, çocukların öncesini de araştırmışsınız. Gittiğimde bunu gördüm sizinle beraberken.
Evet.
Hediyeler de vermiştiniz. E, her iki tarafında çok mutlu olduğunu gördük. İnsana dokunabilmek en büyük başarı bana göre.
Evet.
E, Yağız'ın da çok büyük mutluluğu vardı. E, yeni insanlar tanımak, yeni arkadaşlar nasıl bir duygu oldu? Neler yarattı Yağız sende? Ben seni konuşturmak istiyorum. Aslında çok güzel anlatıyorsun çünkü.
Çok, çok güzel şeyler yaşattı.
Çok güzel şeyler yaşattı. Daha daha güzelleri olsun. Yolculuğun çok iyi ve çok açık olsun. Nice güzel insan biriktir hayatında. Sen çok başarılı bir annenin oğlusun. Sen de çok başarılısın.
Teşekkür.
Rica ederim. Dün e, diğer çocuklarla karşılaşınca, sen, sana bakınca e, senin ve annenin çok farklı noktalarda olduğunu gördüm. E, sen çok şanslısın böyle güzel bir anneye sahip olduğu için.
Hı? Sen neler yapıyorsun? Dışarı çıkıyor musun? Metroya biniyor musun? Anlat.
Evet, ben diyor. Biliyorum. Geziyorum metro.
Dışarıda olmak nasıl bir duygu?
Güzel bir
İnsanlara dokunmak. İnsanlar seni görünce ne yapıyor Yağız?
Şaşın.
Şaşırıyor. Neden?
Arabada oturalım.
Arabada olduğu için. Bunun için de sokaklara ihtiyacımız var, insanlara ihtiyacımız var.
Kesinlikle her insanın sosyalleşmek hakkı. Ee, onların bizden daha fazla buna ihtiyaçları var üstelik. Çünkü kendilerini böyle geliştirebilecekler. Değil mi?
Yaşanmışlıklarıyla, anlarıyla torbalarında anılar biriktirecekler. Zaten Yağız'ın Karavanı projesinin sebebi bu. Yağız büyürken torbasına anlar bırakmak ve o anlara arkadaşlar katıp yarın bir gün onlar bu yolculuğu sürdürsünler istiyoruz. Yağız'ın otuz Temmuz doğum günüydü. E, ziyaret ettiğimiz ailelerimizden e, bir hanımefendi Yağız'a doğum günü pastası kesti ve bizim için çok önemliydi. Neden önemliydi? Maddi olarak çok şey bulabiliyorsunuz veya bulmayabiliyorsunuz ama dostluk, sevgi, dokunmak o kadar güzeldi ki. İlk gittiğimiz aile beni görünce sarıldı, ben ona sarıldım. Hiç tanımadığınız bir insan. Bilmiyorsunuz ne yaşamış, ne olmuş. Ama biraz konuşmaya başlayınca, çocuklar ortak nokta olunca çok beraber noktalarınız çıkıyor.
Farklı. Evet.
E dün e, karavanımızla kamp alanında konakladığımız otelimiz. Sabah kahvaltıda çok güzel bir doğum günü kutladık. Ya bunlar parayla ölçülebilecek şeyler değil. Buradaki yüreklere, size, böyle aradığımızda telefonun ucunda olup bana dost olmanıza, çoğu kapı açmanıza çok çok teşekkür ederim. Ama tabii burada benim için en önemli noktalardan biri de geçen sene ben bu projeyi öyle hayal olarak yazdığımda sevgili Yaşar Şenyüz.
Evet.
Bir gece telefonun ucunda ben de buradayım arkadaşlar, ne yapmam gerekiyorsa dediğinde bu maceranın farklı bir boyuta geçmesini sağladı. Onun için ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi dinledikleri için, bize ev sahipliği yaptıkları için hiçbir derdimiz yok bizim. Sadece bir anne ve oğlu olarak bize katılıp büyüyelim, çoğalalım. Onların sorunlarını beraber çözelim. Bir doktora gidiyoruz. beş altı tane doktorla ilgili yorum, yorum çıkıyor. Biz doktor değiliz. Biz teşhisler koyamayız ama biz duygularına destek olabiliriz çocuklarımızın. Yaşadıklarımızla tecrübelendirebiliriz. Bundan dolayı da eğer bizim o çorbada bir tuzumuz olabiliyorsa, çünkü çok örneklerimiz var. Samsun'da bir öğretmenimiz var, danışmanımız var, Oğuz hocamız. Bizim için o kadar kıymetli ki, o kadar yaşanmışlığı var ki. Biz e, hayatımıza girdiği için çok mutluyuz. Bizim Fuat hocamız var, doktorumuz. Bizim için süper kahraman. Ekin Akalan'ımız var, fizyoterapimiz. Hepsi profesörler ama önce sevgi dolu kalpleri var. Bize doktorların da böyle olduğunu gösterdiler.
Çok güzel bir ekiple çalışıyoruz. Yağız ameliyata girdiğinde Fuat abisi ameliyathanede üşüdüğünde battaniyeyi hemen üzerine getiriyor. Ben buradayım korkma oğlum diyor. Yoksa on dört yaşa on iki ameliyat biraz zor ama biz her ameliyatı bir doğum yaparmış gibi heyecanla yaşadığımız için, değil mi Yağız? Ve hastanede çılgınlıklar yaptığımız için çok güzel geçiyor.
Yolunuz hep güzel insanlara çıksın.
İnşallah.
Proje kaç yıl sürecek?
Projenin öyle bir zamanı yok. Çünkü ne kadar çok insana ulaşırsak, bizi ne kadar davet ederlerse o kadar yola çıkacağız. Bu arada karavan sponsorumuz Happy Camper Türkiye. Onlar da böyle bir sıcak mesajla bana ulaştılar. Biz de varız, ne yapabiliriz diye. Yani o kadar e, parasız dönüyor bu proje. Herkes bir yerden tutarak dönüyor. Bu da benim için çok önemli. Çünkü para kokusunu istemedik. Yani herkes sonra ya bu kadın ne umuyor veya bu çocuğuyla ilgili ne yapmak istiyor? Sadece ve sadece bu çok ortada istediğimiz şey. Yağız büyürken sosyalleşsin. Çünkü o ameliyatlarda biz çok yalnız kalıyoruz. Alçılarla oluyoruz. Değil mi oğlum? Hareket edemiyoruz. Evet. Öyle sokağa çıkmaya çalışıyoruz. İnsanlar bize diyor ki ne işiniz var sokakta? Ama biz yaşamak istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Sadece hayatın içinde yerimizi almak istiyoruz. Yağız da bu hayatın içinde yerini alacak. Ben ona destek olacağım. O da bana çok şey öğretti ama.
Yağız çoktan yerini almış, ee, daha iyi alacak bundan sonrasında, ona eminim. Birçok arkadaşına da örnek olacak. Çok e, güzel bir örnek olacak üstelik de.
İnşallah.
Yolun hep açık olsun. Bir daha geldiğinde Bursa'daki son programımızda seni yürürken göreceğim. Ben ona inanıyorum. Çok büyük bir e, sevgiyle, hoşgörüyle tabii ki Nazan Başkanım dedi ve bugün onların konuğuyuz. E, öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. E, hiç kırmadığınız için, hiçbir şeyi sormadığınız, sorgulamadığınız için, e, projemize bize destek verdiğiniz için.
Lütfen.
Siz ne söylemek istersiniz? Bir kere harika bir otelde e, çok güzel konuk ettiniz bizleri, Yağız ve ailesini.
Nazan Başkanım, yani e, bu projede benim de e, sizin vesilenizle yer almak benim için onur ve gurur oldu. Biz Yağız gibi bir yakışıklı delikanlıyla tanışmak bizim için bir onurdu. E, sizleri burada misafir etmek bizim için e, keyifti. E, zaten e, sizinle e, ortak projelerde daha önce de birlikte olmuş idik. E, ben gerçekten çok mutluyum. E, sayenizde Yaşar Bey'i, hanımefendiyi, Yağız'ı tanımaktan ben mutluyum. Yağız'ım, sen de mutlu musun?
Evet.
Harikasın.
Bu yolculukta buraya kadar gelmemize vesile olan herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle gönül dostlarıma, sponsorlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yağız ve Yağızlar için teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Çok mersi.